İki tane oğlumun üstüne cibiyi de halledeceğim. Ben dakikada içen raşov. Gökhan için arkadaşıma helal olsun.
Oha. Oha.
Ana bu su gibi la.
Nasıl lan?
Güzel. Anam. Sıcak tuttu ama biraz ya. Gülme gülme. Av gibi amına koyayım.
Kapı oraya git.
Ya, birden bir şey yapmadı da sonradan çok kötü.
İşte. Nasıl lan?
Biraz sert.
Kaç saniye sürdü?
Bir saniye sürmedi ya. Oh ama iyi oldu, ısındım.